Arkadaşlar hoş gelmişsiniz, sefa gelmişsiniz. Serhat diye bir arkadaşımız var. Ee, işte vesile olduk, yardımcı olduk. Onu da bir vize almıştık, aldırmıştık. Buraya, burada kendisi o gelecek. Bugün böyle bir boş zamanımız var. Ee, onu bekliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar öncelikle hepiniz? Ömür kardeşim hayırdır derken biz de Türk'üz de bizim de vatanımız var. Türkiye'ye inşallah. Ama şu anda değil tabii. Ayın e, beşi altısı gibi. İnşallah geleceğiz. E, özledik vatanımıza ve geleceğiz yani. Gelmeyelim. Eyvallah Serdar. İnşallah kardeşim. Geldiğim zaman zaten gelmeden önce tekrar yayın yaparız. Görüşürüz bir gün öncesinden. Ondan sonra e, haberiniz olur yani. Elsat. Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam. İyiyim. Sen nasılsın? Emine ablam hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin. Eyvallah Ömür. Eyvallah Şahin kardeşim. İnşallah. İnşallah. Ayın e, beşinde yola çıkacağız. Ondan sonra altısında da inşallah e, bir aktarmalı uçağımız var. Direkt bulamadım. Ondan sonra altısında da inşallah şeydeyim, Rize'deyim. E, yani bayağı bir yoğun geçecek gibi gözüküyor. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok?
Öyle bakmadığını dışarı göndermiştim. Adem kardeşim bakamadım ya. Vallahi bakamadım. Bak Türkiye'ye geliyorum, bol bol zamanım olacak inşallah. O zaman Yusuf abiyle beraber hem o da yanımda olur. Ondan sonra videolar çekeriz. O zaman müsait olduğumuz zaman bakarız. Şimdi bakarsam zamanın yok zaten. Üstün körü bir cevap vereceğim sana. O da bana yakışmayacak. En iyisi hiç en azından e, hani gelen e-maillere böyle e, dokunmayalım ki, ki hangisini okuyup hangisini okumadığımızı bilelim. Yoksa bakıp da cevap vermez. Hani zamanımız yoksa işte baktığımız zaman sonra aradan kayboluyor. Hani görülmüş, okunmuş gibi olduğu için bir daha unutuyoruz ve aradan kayboluyor. Bari bakmadıklarımızı ellemeyelim de bakacağımız zaman e, bilelim yani hangisine bakıp bakmadığımızı. Boş dolaşıyoruz. Niye, niye Emine kardeşim boş dolaşıyoruz? Niye ki? Yani bir şey bulamadım anlamında mı demek istiyorsun? Her zaman bazı kanallardaki gibi her gün bir şey bulacak halimiz yok. Bu işler öyle her gün bulunan bir şey değil. Yumurta gibi her taraftan bir şey topla. Her taşın altından bir define çıkar. Öyle bir şey yok. Ve keşke öyle olsa. Arkadaşlar yayınları beğenmeyi, videoları beğenmeyi, bir yerlerde paylaşmayı unutmayın. Bu kanalın hareketlenmesini sağlayan bir destektir. İsmail kardeşim bak, en iyi dedektör diye bir şey yok. Sen yapacağın işe göre, arayacağın zemine göre, ondan sonra anlayacağın senin yani anlayacağın tarzda bir elektronik cihaz senin için her zaman en iyisidir. Bunu unutma. Şunu söylemek istiyorum sana, böyle bir örnek vereyim sana. Örnek veriyorum, yolları çok bozuk olan bir ülkede Ferrari'm var. Anlatabiliyor muyum? Onunla zaten gidemezsin ki. Hızı bırak, zaten yollara gidemezsin. Çünkü alçaktır ya. Bu da onun gibi bir şey. Zemine göre, arayacağın yere göre, ondan sonra arayacağın malzemeye göre ve sen onun dilini çözebileceğin şekilde karmaşık olmayan bir dedektör senin için her zaman iyidir. Bunu unutma. Yani elindeki cihazın e, vereceği performansı tam olarak kullanabiliyorsan o senin için en iyisidir. Anlatabiliyor muyum?
Yoksa hani kalite olarak, derinlik olarak, güç olarak, işte bilmem ne olarak falan dersen zaten internete girdiğin zaman, yazdığın zaman sana bir dünya liste olarak çıkar ama en iyisini bile alsan, en iyisini bile alsan, yani en üst seviyede çıkan, en derin çeken bilmem nedir falan filan, senin arayacağın zeminler, bölge, hava iklim şartları, işte e, malzemeler, bölge, her bölgeye göre farklı malzemeler olur genelde. Onlara uymadığı sürece hiçbir işe yaramaz o. Boşuna para vermiş olursun. Ben onu demek istiyorum. Yoksa siz benim düşmanım değilsiniz. Ben size niye yalan konuşayım veya zarar ettireyim ki kardeşim? Ben size olanı söylüyorum. Yani kendin kullanabileceğin şekilde malzemeyi almak senin için her zaman bir avantajdır ve o verdiğin para her ne kadar çok veya azsa onu amorti ettirebilir sana. Öteki türlü boşuna para vermiş olursun. Hiçbir işine yaramaz. Her taraf kalabalık. Acayip sıcak. Birkaç günden beri sıcak var. Abi yeni video ne zaman? Egehan kardeşim. Bak o kadar yoğunum ki bir de evde video yapacağım. Bir de şöyle bir şey başladı. Kaldığım binanın dış cephesini e, mantolama ne diyorlar, ne diyorlar? Dış cephe izolasyon var ya, onu yapmaya başladılar. Evde duramıyorsun ya. O kadar şey yani gürültü. Bir taraftan deliyorlar, bir taraftan kırıyorlar. O balkonları falan, e, cam balkonlar vardı, gömme balkonlar. Onların camlarını falan söküyorlar. Yeniden yapacaklar galiba. Evde durulmuyor ya o şekilde. Video yapsam o gürültüden benim sesimi zaten duyamazsınız. Şu anda burada öyle bir şey ki, sıkıntı ki tam da bana denk geldi. beş altı ay sürecekmiş. beş altı ay işkence yani, böyle bir şey yok yani. Bir pazar günleri olacak. Pazar günleri de artık bilmiyorum yani. Ama Türkiye'ye gidiyorum Allah'tan. Bir beş on gün neyse Türkiye'deyim. O zaman bol bol yayınlar, videolar yaparız inşallah. Dört tane kafa boyutta yuvarlak oyunu ne demek diyor. Mustafa hoş geldin Mustafa. Eyvallah Mustafa, hoş geldin sen de kardeşim. Elsat, e, şimdi bütün oyuklar, bütün çukurlar, hani yuvarlak oymalar diyelim, her zaman aynı anlamı taşı, taşımıyor. Bulunduğu bölgeye, bulunduğu yere göre değişiyor. Mesela şelaledeyse, suyun yanındaysa, suyun içindeyse, kurak bölgedeyse hepsi farklı. Ve dönemsel de değişiklik var. O yüzden ben sana şimdi bir şey desem yanlış.
Sen bana yine, ben bakabildiğim zaman tabii bakacağım. Sen yine de bana e-mail'e veya işte bir yere gönder resimlerini. Bir de bölge hakkında, bir de bölge hakkında böyle bana bilgi ver ki e, hani bir şey baktığımız zaman bu bilgimiz olsun. Sadece işaretin anlamını değil, bölgeye özdeşleştirip bir şeyin anlamı çıkıyor. Yani o zaman öyle yapalım. Öyle yapalım. Ağaçta insan kafası görülüyor. Ağaçta nasıl yani ağaç? Ağaca mı çizilmiş mi yani? Normalde ağaçta öyle bir şey yok. Onu belki yakın dönemde çobanlar veya bir şeyler bazen kazıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Sonra o yavaş yavaş ağacın kabuğu eskiyor. Oraları biraz daha değişik bir görünüm oluyor. Öyle bir şey mi? Tam anlamadım. Elsar, ben niye böyle alo vatana mı geliyorsun? <laughs> Doğru ya. Hoş gelmişsin kardeşim. Ha, geleceğim inşallah. Ayın altısında inşallah Rize'deyim. Abi neredesin demiş. Emir, e, neredesin derken şu anda bulunduğum yer benim Avrupa'da bir ülkedeyim. Çekya'dayım şu anda. Yani onu ilk Egehan, ben ilk kez hani senden böyle bir şey duydum. Ağacın kendisi mi o şekilde oluşmuş veya biz benzetiyor muyuz? Çünkü biz e, defineciler, yani bu gibi işleri yapan arkadaşlar genelde e, hani böyle benzetme olayı bizde çok vardır mesela. Böyle bir şey mi? Keşke resmin falan bir şeyin olsaydı. Trabzon'dan yazıyorum. Sana bir sorum olacak. Not işareti olur. G N C kardeşim. Trabzon'un neresindensin? İnşallah görüşme imkanımız olursa görüşürüz. Yakın olan arkadaşlarla ben görüşmeyi düşünüyorum. Yani zaman bulursak tabii. Varsın. Ben de e, Rize'de bulunduğum yerler genelde Fındıklı, Fındıklı bölgelerinde olacağım. Yakınlarında yani. O taraflarda. Belki bilirsin, bilmiyorum. Egehan, bana e-mail'den atabilirsin. E-mail'den, Telegram grupları var. Ona da atabilirsin. Oradaki arkadaşlar da sana yardımcı olabilirler. E-mailimiz e, videoların açıklama kısımlarına gir. Hepsi yazar. Sosyal medyalarımız, işte e-maillerimiz, hepsi, Telegram grupları, hepsi yazar orada yani.
İzinde misin? Yok Boru, izinde değilim kardeşim. Bugün e, bugün böyle bir boş zamanımız var yani. İşte ayın beşi, beşi dördüne kadar full çalışacağız. Çünkü yola çıkacağız ya altısında. iki yüz metre deve figürü. Evet, evet. iki yüz metre deve figürü derken yani iki yüz metrelik bir hacime sahip bir bölge mi, bir kaya mı? Tam metal dedektörü markası var mı? G M C kardeşim, sen önce bana nasıl bir arazide neler çıkıyor genelde, oralarda bulgular nasıl oluyor? Hani arazinin yapısına göre bir dedektör seçmen lazım. Önerebileceğin dedektör derken internete girip de yazdığın zaman en iyi dedektör diye zaten bir dünya sana çıkacak. Anlatabildim mi? Ama senin işine yaramaz yani. Demin az önce onu söyledim ben. Sen arayacağın yerin özelliklerine göre anlay- dilini anlayabileceğin şekilde kullanabileceğin bir dedektör bulman lazım. O senin için en iyisidir yani. Yoksa en iyisini arayayım desen boşuna para vereceksin. İşine yaramayacak. Ha. Evet arkadaşlar. Arkadaşımız geldi. Onunla bir görüşmemiz olacak. Kısa bir yayın yaptık zaten. İnşallah yine yakında yayınımız olacak. Şimdilik yayını kapatalım. Ee, Türkiye'ye gidiyoruz zaten. Türkiye'de bol bol yayınımız olacak. Yusuf abi de yanımızda olacak. Gideceğiz. Dış çekim videolarımız olacak arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Sağanak yağış mecburen izinliyim. Tekne bakımı bitmedi diyor. İnşallah görüşürüz arkadaşlar. İnşallah görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar geldi. Onlarla da bir görüşelim. Tamam. Ee, bugün öyle bir kısa bir yayın. Selam vermek istedim sizlere. Görüşürüz inşallah yakında. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.